Burger King'de çıkan, alınan figürleri inceliyorum. Bunun devamı da var ama henüz onları yakalayamadım. Bakalım denk gelirsem artık. Superman'den başlıyorum. Gördüğünüz gibi tüm işçilik ve detaylarıyla harika bir Superman figürü ve sevimli bir figür. Saçıyla vesaire, gözleri kaşıyla. Hele ki yakında filmi geliyorken böyle bir sürpriz güzel oldu. Ve ikinci figürüm de Gotham'ın Karanlık Şövalyesi. Gerçi bu Mavi Şövalye ama ve Gotham'ın bekçisi şövalyemiz Mavi Şövalye. Mavi Şövalye, Mavi Şövalye. <laughs> Lisansımız vesairemiz iki bin yirmi dört yılına ait D C'nin. Şimdilik figürlerimiz böyle. Bakalım devamında yakalayabilirsek. Harley Quinn, Joker, Wonder Woman, birkaç kişi daha var sanırsam. Seti tamamlamaya çalışacağım bakalım. Umarım beğenirsiniz.